Ben Cemil Taylandama, Memişler Grup bünyesinde, İdeal Bakliyat bünyesinde çalışıyorum. Yurt dışı satış sorumlusuyum. Firmamız 43 senelik bakliyat sektöründe faaliyet gösteren, Türkiye'nin önemli firmalarından biri. Sektörün liderlerinden yaklaşık 60 ülkeye ihracatımız mevcut. Günlük ortalama 1000 ton sirkülasyonumuz vardır. Aynı zamanda birçok ülkeden alış ve satışlarımız yurt içi pazarda kendi markalarımızla faaliyetlerimiz de mevcuttur. Firmamız için sanırım yani yeterli diye düşünüyorum. Bunun yanında su bölümümüz var. Su departmanına bakan arkadaşlarımız var. Son 5 yıldır su sektöründeyiz. Bunun yanında yeni olarak meyve suyu üretimine başladık. Su üretiminde de yine yaklaşık 10'dan fazla ülkeye, 15-20 ülkeye ihracatımız mevcut. Artık bu fuarla birlikte birçok ülkeye de ulaşmayı hedeflemekteyiz. Yeni yeni meyve suyu işine de girdik. Meyve suyu üretimlerimiz de mevcuttur. Ürün gamımızda detaylandırmaya yavaş yavaş gideceğiz. Marka ve ürünlerimizin korunmasıyla ilgilenen bir departmanımız mevcut. Araştırma, geliştirme. Bizim kalite departmanımız da var aynı zamanda. Onlar bu konuyla ilgileniyorlar daha çok. Markalarımızın, ürünlerimizin detaylandırmalarını onlar, çalışmaları onlar yürütüyor. Şu ana kadar öyle gelmedi. Ufak tefek de olsa vakalar mevcut fakat büyük bir vaka başımıza gelmedi. Güzel geçiyor. Başlangıç günündeyiz, siz de biliyorsunuz. Şimdiye kadar 3-5 müşteriyle görüşmelerimiz oldu. Umarım yarın ve diğer günlerde daha detaylandıracağız ve birçok müşteriyle görüşeceğiz.